Günaydın Çınar. Ne yapıyorsun? Televizyon izliyorum, görmüyorsun. Düzgün konuşur musun? <clears throat> Yerli filminde kalmışım. Televizyon izliyorum, görmüyor musun Nil abla? Görmez olaydım. Neyi? Kelime oyunu mu? Ben de öyle düşünüyorum. Evde başka kanal yok. Bence kanal yüklemeliyiz. Mesela çocuk filmleri. <gasps> Aksiyon filmleri. Korku filmleri. Zeynep çocuk çıldırdı. Ne var Nil ya? <gasps> Ne yapıyorsunuz siz burada bu saatte? Çınar beyefendiye sor. Daha uykumu alamadım ya. Çınar ne yapıyorsun? Bak. Sinirimi bozuyorsun. Bu evde arkadaşlarımı ev arkadaşlığı yapıyorum. Sen kuzenimsin. Masal kuzenim. Bu kadar. Arkadaşlarımla bir dakika bile oturamayacak mıyım? Animasyonuma devam. Bu ne? Şakaladım seni. Öyle şakalayacak başka biri bulamadın mı? Ne yapayım Masal, çok sıkıldım. Şimdi sıra Nehir abla. Nehir ablam o seninle yaşıt. O zaman Nehir'de. Evdeki herkes deli mi yoksa bana mı öyle geliyor? Sanıyorum ki öyle. <gasps> Olamaz! Ne oldu yine? Olamaz. Bu ses. Giysi krizi. Giysi. Giysi lazım bana, giysi. İğrenç. Böyle daha iyiydi. Ha, elbise. Tam kahvaltılık. Kahvaltıya dışarı çıkmıyoruz Nil. Olsun, çıkarmış gibi giymek çok önemli. Hı. Ay çocuğum, üstüne oturuyorum. <laughs> Sen kucağıma gel. Hayır, ben kucağa oturacak kadar küçük değilim. Bırak beni, bırak beni, bırak. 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 Heh, bıraktı. Aa, bu poşet de ne? Yeni giysiler aldım. Of Nil, of of. <gasps> Animasyonum. Animasyonum. Daha resmimi bitirmedim. Resim kağıtlarım nerede benim? Aa! Aa! Karanlık. Zeynep, evde elektrik yok. Nasıl olmasın? Burada ışıklar yanıyor. Elektrikler gitti. Televizyon çalışıyor. Elektrikler gitti.
Elektrik yok. Malzemelerim yok. Resim yapamıyorum. İlham yok. Ya şaka yapacak insan yok. Animasyon yapacak kadar. Telefon yok. Evde telefon. Telefon buldum. Şarj yok. Hemen fişe takayım. Elektrik yok. Olamaz. Kağıda çiz. Kağıt yok. Kağıt olsa ben çizim yapardım zaten. Wow. Güzellik uykuma yatmalıyım. Bir saniye, ben niye şikayet ediyorum ki? Güzellik uykuma yatmak için karanlık bir ortamda olmam gerekiyor. Çekil sen de, çekil çekil. Öf be ya, bir uyutmadınız. Orası benim yerim. Niye hem sen kendi yerine yatsana. Doğru. Doğru evet. Benim yerime niye yatıyorsun? Evet, güzellik uykusu. Nil, sen zaten güzelsin. Bunu iltifat olarak alıyorum. Of. Masal, senin derdin ne? Resim kağıtlarım yok. Sakin ol. Şimdi kırtasiyeye gideriz. Ah! Ayağım! Uf ya! Uf, ayağımı çarptım. Galiba ayağım burkuldu. Bu şekilde yürüyemem. Kesinlikle bahane değil. Siz gidin alın. Ah ayağım. Zeynep, bu numaraları yemiyoruz maalesef. Anca beraber kanca beraber. Hadi gidiyoruz kızlar. İşte geliyor. İşte geliyor. Nasıl gerilim müziğim? Gerilimli bir sahnede değiliz ki. He, doğru. Ben gelmiyorum. Tam da üstümü güzel giyme zamanı. Gidiyoruz. Hop hop. Gitmiyoruz. Beni bu evde şu Nil denen kadınla bırakmayın. Hı. Zeynep kucak. Sen kucak demezdin Çınar. Pardon. Ben bir tane gerilim filmi izlemiştim de kucak diyordu bir tane çocuk. Her neyse, hadi gidelim. Gitmiyoruz. Neden? Resim kağıdım yok. Neden resim kağıdı arıyorsun? Resim kağıdı almaya gidiyoruz zaten. Ha öyle mi? O zaman gidelim. <gasps> Olamaz. Yine ne var Masal?
Aslında bir şey yok. Sadece olamaz demek için söylemiştim. Gerçekten mi? Gerçekten. Olamaz! Yine ne var? Ha pardon, sen mi dedin Nil? Masal zannettim seni. Bazen yönetmen ses... Pardon. Evet, bazen yönetmen sesleri karıştırıyor ya. Olamaz! Ne oldu? Saçımdaki bir tel kalkmış. Bunun için mi bağırdı? Evet! Hadi resim kağıdı almaya gidelim. Çıldıracağım, çıldıracağım. Kesinlikle bir filmden almadım. Tamam. Saçını düzelt. Aksiyon filmi izle Çınar. Masal sen ilham bulmaya çalış. Ela... Nehir'e şaka yap. Ben de telefonun şarjını doldurmanın bir yolunu bulayım. Saçım, saçım düzel hadi. Aksiyon. Olamaz. Ne var? Ne var? Ya herkes kalkmadı ama neyse. Ne var? Bir dakika, bir kişi daha unutuldu. Ne var yine? Televizyonu açamam. Neden? Elektrik yok. Olamaz. Elektrik kesilirse biz bir hiçiz. Aslında hiç değiliz. Hiçiz, görmüyor musun? Neyse ben üstümü değiştireyim. Hiç ciddi olmuyorum. Kendi portremi çizeceğim. Kim öksürdü? Ben. Tamam Masal, tamam. Sus yeter ki sus. Şapka mı taksam? O ye. Ay toka taktım. Toka tam senlik ne? İğrenç oldun. Tamam. Sakin. Oh yeah. Du, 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 du. Oh yeah. Du, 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 du. Çınar yapacaktı o repliği. Ha pardon. Du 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 du. Oh yeah. Du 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 du. Oh yeah. Du. Çocuk uyuyakaldı. Gözüm kör değil Zeynep. Benim de. Niye şu an seninle konuşmuyorum? Neden küstün mü? Hayır, o anlamda değil, seninle konuşmuyorum. Şu an Masal'la konuşuyorum. Ha. Ben de <laughs> televizyonu açamam. Çok iyi bir fikrim var. Ne? Uyumak. Ne alaka? Uyursak ne olur? Zaman hızlı geçer.
Benim repliğim de o abla. Ha. Pardon. Pardon. Zaman hızlı geçer. Bu filmde çok replik karışıyor. Şşt. Şimdi hemen uyuyalım. Çat kafayı çat. Çınar kalk. Çınar kalkmıyor. Hemen uyandırma operasyonu, kalk. Ne kadar basit bir operasyondu. Çıkıyorum. Hadi şimdi 1, 2, 3 deyince herkes kafayı vurup yatsın, tamam mı? 1, 2, 3. Ben yatamadım. Çınar. Çınar. Of of.